Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kıştan çıkmış bakımsız çilek fidelerimizi nasıl canlandıracağız bunu anlatacağım. Önce güzelce çapalıyoruz arkadaşlar. Bitki köklerine zarar vermeden zararlı bitkileri, otları çapa vasıtasıyla arındırıyoruz arkadaşlar. Fazla bitkiyi sarsmadan çapalayacağız. Sonra çapanın ulaşmadığı yerleri, bitkinin dibini, dibindeki zararlı otları da elle yonacağız arkadaşlar. Bitki çiçek açınca vitamine ihtiyacı var. Meyve verebilmesi için toprağını zenginleştirmemiz gerekmektedir. Bunun için yanmış koyun gübresi yahut yanmış hayvan gübresi, solucan gübresi gibi herhangi bir alternatif kullanabilirsiniz. Yanmış koyun gübresini bir kabın içerisine koyup üzerine yüzde elli su ekliyoruz arkadaşlar. Bu karışım bir gün bekledikten sonra bitki köklerine birer marşaba olacak şekilde döküyoruz arkadaşlar. Yani iki üç su bardağı dökmeniz yeterlidir. Bitkilerinizi inanılmaz şekilde geliştirecektir. Domates, hıyar, salatalık, patlıcan, herhangi bütün bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Uygulayın, sonuç alın, bol bol organik bitki tüketin arkadaşlar.